Gün kış kıyamette, açta açıkta, kalanlara, kalanlara sahip çıkma günüdür. Yıldırım hızıyla kör karanlıkta, göçükte bir ışık, göçükte bir ışık yakma günüdür. El açıp Allah'a yakarmak için, katıksız gerçeği haykırmak için, enkazdan canları çıkarmak için, depremin kalbine, depremin kalbine akma günüdür. Buz kesti havalar döndü mateme, can nasıl dayansın bunca eleme, düşlerin içinde sonsuz aleme, göçene gözyaşı, göçene gözyaşı dökme günüdür. Hırs ile çevirip her türlü dümen, insanı sömürüp kanını emen, milleti, milleti toprağa zamansız gömen, bu çarpık düzeni, bu çarpık düzeni yıkma günüdür. Hak ile başa taç edip insanı, sızlamasın diye kamu vicdanı, akla rehber kılıp ilmi irfanı, kalenin burcuna, kalenin burcuna dikme günüdür. Yüreği kanatıp daim can yakan, üstünde duranı naçar bırakan, diyarda yıllardır yerinden çıkan, çiviyi birlikte, çiviyi birlikte çakma günüdür. Yarını yaşatsın umut dünyası, çocukların yüzü gülsün doyası, yaralı gönülde dindirip yası, yaralı gönülde dindirip yası, yılgınlığı kökten, yılgınlığı kökten sökme günüdür.